Arkadaşlar selamlar. Bugün yeni kostümünü deneyeceğiz Kagura'nın. Solo girdim bu arada. Bu kostüm biraz hoşuma gitti, biraz da gitmedi. Değişik bir kostüm, tam anlayamadım. Bu Kiraz Cadısı'na benziyor fakat farklılıkları da var. Biraz değişik, hem hoş hem de uzun süreli oynamada can sıkacak bir kostüm bence. Sıkılırsınız sürekli bu kostümle oynamaktan. Bu arada kostüm geldiği için soloda aldım. Yoksa gidip soloda almazdım kahramanım. Boşuna oranım gidiyor. Takımlarda maşallahı var benim takımların genellikle solo girdiğimde. Dedim bari kaybedeceğim diye girdim bu arada. Kazanırsak kar, kaybedersem zaten kaybedeceğim diye girdim. Ama karşımda şanslıyım ki Nana var. Biraz şanslıyım diyebiliyorum. Kahraman pek meta değil fakat gücü var. Gücü yerinde. Eğer adam akıllı oynarsa bizim Cloud'u falan mal edebilir. Ben kendi halimde takılabilirim. Güzel bir first blood aldık bu arada. Eskiden çok fazla spamlıyordum bu kahramanı intizar zamanında. Sürekli Kagura, sürekli Kagura, bir sezonda 1000 maç falan attım sanırım ben bu kahramanla. O zamanlar çok fazla oynuyordum. <clears throat> Ondan beri oynamıyorum. En son bir ara Kagura metaydı jungle'da. Bir de o zaman alıyordum. Onun dışında pek oynamadım. Bu arada üst grupta rakibimiz belli olmuş. EVOS SG ile oynayacağız. Bakalım hayırlısı olsun. 11'inde maçımız var. İzlemek isterseniz YouTube'da falan yayında oluyor. M3 yazarsanız YouTube'a M3 canlı yayını falan M3 live yazınca çıkıyorlar. Öyle izleyebilirsiniz. Bu arada videoları beğeniyorsanız abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bunların her birinin bana katkısı var. O yüzden mutlu edersiniz yaparsanız.
Güzel, Brody çok güzel hatta. Ultisini de dodge'ladık. Ağır outplay oldu orada. Claude'a da bir kill aldırdık. Claude'un lane'de kill alması demek çok fazla rahatlaması demek. Artık Claude'un bundan sonra sırtlamasını istiyorum birkaç kere daha kestirebilirsek. Güzel, bizimkiler Ruby'yi kesti. Ben bottaki farmı temizledim. Fight'a doğru yetişmeye çalışıyorum. Temiz. YZ'yi de düşürdük. Şuraya oynayabilirsek 10 numara olur hatta.
呪いとは簡単に言えば
Güzel. Karina Turtle aldı. Top'a doğru bir bakabiliriz. Top'tan kill düşerse bayağı iyi olur. Nana da orada ama bizim Claude mort oldu galiba. Nana'yı oynayalım en azından.
寂しくない？
Stacklerini bozacağım W'yla. Brody de yanlış oynadı zaten. Ultisi de yoktu sanırım. Olsaydı atardı diye düşünüyorum.
私を舐めると痛い目見るよ。
Farm durumumuz fena değil. Okey, güzel. Bizimkiler botta bir kill aldı. Ama taptan bir kule verdik. Botu açarsak eşitlenebilir. Ki açtılardı sanırım botu. Süper. Açmamışlar lan, ben yanlış görmüşüm. Pardon. Top plaketi varmış. Brody taptaki şeyi bitirdi ama hem plaketi aldı hem kuleyi aldı. Aa, iyi kill aldıkları için okey. Biraz daha rahatladı oyunu. Ama keşke Khufra'da kalmasaydı.
この傘は何でもできるわ。
Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu M3'te falan arenaya gittiğimizde sanırım bu oynayacağımız arena farklı bir arena olacak. Oranın da storiesini falan atarım, görmek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Çok güzel tuttuk bu arada. Oynarlarsa süper olur. Oynadılar. Uf, Khufra'ya bak koçum benim. Damage yeterli olmadı. Bir şey yapamayacağız oraya. Kirabi benden hasar yemiyor bile gördüğünüz üzere.
この世には2種類の人間がいる。
YSS gelirse oynayacağım. Geldi. Şöyle elimden geldiğince dürtüyorum. Çarpını falan da attı. Benim hala ultim duruyor. Güzelce bir kill aldık. Nana'yı da şöyle zorlarsak. Bir şey yapamadık ama en azından canı azaldı. Rahatsız etmiş olduk onu. Minyonlarımı bırakın getirin buraya. Dışarıda da yağmur mu yağıyor? Fırtına mı var bilmiyorum.
私を舐めると
Singapur'un yağmuru da bir başka ya. Galiba yağmur yağıyor. Aynen aynen. Buradan gitmeden yağmur yağarken yüzeceğim denizde. Şu turnuva işini bir halledebilsek. Gitmeden yağmur yağarken yüzeceğim ya. Hem sıcak oluyor hem güzel, hoşuma gidiyor öyle egzantrik şeyler.
私の式神になりたいの？
Eleman bottan yardırıyor ama <laughs> bayağı geride kalmış Yuzong. Keserler onu diye düşünüyorum. Benim job bitti. Şimdi canımın istediğini tekleyeceğim. Brody'ye bak, ikinci item'dan ne al. Abi bu Brody'lerin hepsi aynı lan. Hepsi aynı, yemin ediyorum. Niye böyle safça insanların üzerine flash atıp double atıyor bunlar? Çok garip oynuyor Brody'ler. Biraz daha base atmamak odaklı.
傘はよ。
Can çalma parçası alacağım. Şöyle gidelim bakalım YSS veya Arabi'yi düşürmeye çalışalım.
言えば、
Pıt pıt güzel.
この世に
Konum almaya... Of çok iyi tuttu ama çok uzak kaldım be. Şöyle vursak tamam. Karina koçum benim be. Gerçek Karina. Tank Karinacı. Suaya Rangen Banget.
呪いとは簡単に言えば縛ること。
Tamam. Oynar mıyız? Oynar mıyız? <laughs> Helal sana lan. Oğlum nickler de çok farklı, okuyamıyorum. Harry XN Alive.
Alıyor muyuz Lord? Koçlarım benim be. Alın siz, ben middeki gelen minyonları alayım.
私を舐めると
Brody'yi şöyle darlasam. Oh. Oh. <laughs> İyi çaldırdı.
呪いとは簡単に言えば
Burayı temizleyelim. Mana da bitiyor aslında. Bir base atabilsek iyi olur.
呪いとは簡単に言えば縛ることよ。
Geliyorum adamlarım, geliyorum dostlarım. Güzel. Hayatı kapandı lan, tek yedi adam. Claude bayağı ölüyor ya. Claude'u oynatmıyorlar. Bir büyü nüfuzu alayım. Rabi'ye tam vuramıyorum hasarı. Sonrasında bakarız duruma.
この傘は何でもできるわ。私を舐めると
Oh, Claude minyonlarla savaşıyor. Hadi Karina. Buraya kadarmış dostum.
ねえねえ、寂しく
YZ'yi keser miyiz? Şöyle. Süper. Şöyle deneyelim. Tutturamadık. Bir dodge, bir kaçış. O abi YSS şu an vuruyor ya. Bizimkiler YSS'yi de kesemedi. Beni kesti gitti adam. Saldır diyor Karina. Neye dayanarak diyor acaba? Benim oran gidici ya bu maç belli.
傘はよ。
人はいい。
Tapta bir sürü minyon var ya. Bir item parası var. Burayı temizleyelim de. Güzel, YZ'yi kestiler. Burada buff alıyor. Güzel, ben de onu elinden aldım.
私を舐めると痛い目見るよ。
İyi oynuyor takım da bazen satıyor, ben anlamadım. Mesela Paquito'nun yaptığı gibi.
私の式神になりたいの？
Minyonlardan yavaş yavaş böyle canımızı doldururuz. Bu Lord'u almamız gerekiyor. Alırsak yaparız bir şeyler.
この世には2種類の人間。
Kan kanatlarına dönebilirim bu arada. Ama can çalma da lazım bize, yoksa ayakta duramıyoruz. Konsantre olalım.
私の式神になりたいの？
Güzel. Birini çıkardım aradan ama. Lord gidiyor, Lord gidiyor, Lord gidiyor. Helal lan Karina. Öldüm ama değdi. Adam Lord aldı lan. Helal. Az önce çaldırdı, şimdi aldı. Gerçek Karina oynamak bunu gerektirir. Brody'nin build çok tuhaf. Her şeyi, gözünün önüne çıkan her şeyi satın almış manyak. Kufra güzel tutuyor ama olmuyor ya. Cloud güzel killini aldı. Yetişmeye çalışıyorum ama yetişemeyeceğim. Brody'yi aslında oynarız şöyle hep birlikte de. Neyse bekleyelim, biri gelir o.
私を舐めると
YSS bakın Blue'ya gelecek. Ben de onu Blue'da keseceğim. Sonra süper olacak. Tak tak tak.
傘は用、人はいい。
この世には2種類の人間。
Yapar mıyız bir şeyler?
ねえねえ、寂しくない？この傘は何でもできるわ。
Şarjı bitiyor. Hadi artık adam akıllı bir fight gerekiyor bize. Sadece onu adam akıllı bir fight attıktan sonra maçı kazanacağız zaten. Hadi çocuklar. We can do it. Hadi Kufra oğlum. Burada biri var. Oynayalım. CL girdi. Güzel kill'i düşürdüm.
この世には
Zong da girerse oynarız. Hadi çocuklar. Şöyle şey yapsak tak tak. Tamam, 2'yi de aldık. Brody de burada. İyi, ölümsüzlüğünü aldı bizimki. YSS geliyor yine abi. Geliyor yine başımın belası. Oh, onu da kesti. Göte balonu kestim. Arkadaki geldi. Pasifini aldık. İyi, güzel. Gerçek Kagura böyle oynar.
ね
Şuradan az can doldurayım. Nana hala orada bekliyormuş.
何でもできるわ。
İşte bu kadar dostum.
傘はよ。
Nana seni de keseyim. Lan çakma penta mı atmış oluyorum şu an ben? Vur vur kanka, geliyorum. Çakma penta. Hadi takım, bu oyundan sonra bu maçı kazanmamız gerekiyor.
この世には
Gerçek havalı Kagura olmalıyım.
傘はよ。人は
Ben YSS'yi bekleyeceğim burada. Mutlaka gelecektir.
この世には2種類の人間。
Rabi geçiyor önümden. Şöyle arkaya oynayalım. Sonra dönelim Rabi'ye. Fokusum şeyde ya, YSS'de gelip Lord'u çalarmalar uğraşamayız. Brody de arkada. Oo. Abi bu Brody'ler harbiden bir değişik ya. Ben anlamıyorum bunu oynayanları. Hepsi aynısını yapıyor ya. Boşluğa falan flash atıyor. Keseriz galiba. Süper. Hadi beyler maçı bitirelim. Güzel. Tuttum ama olmadı. Şöyle de vururuz.
私を舐めると痛い目に。
Tüh. Ölmedi. Arkadaşlar maçımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.